Olay on dört Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde Serdar Mahallesi Duman Sokak'ta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Emirhan Ö K ve Abdülbaki K veresiye alkol almak için İlhan Alan'ın evine geldi. Alkolü vermeyen ve daha önce verdiği alkol paralarını isteyen İlhan Alan ile iki şahıs arasında tartışma çıktı. Tartışmanın büyümesiyle çıkan kavgada Emirhan Ö K, İlhan Alan'ı kalbinden bıçaklayarak arkadaşıyla birlikte kaçtı.
Kontrol ediyor herhalde.
Sesleri duyan İlhan Alan'ın yatalak eşinin çığlıkları komşuları harekete geçirdi. Ağır yaralanan Alan kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Yapılan çalışmalar neticesinde dört şüpheli gözaltına alındı. İfadeleri sonrası adliyeye sevk edilen şahıslardan Emirhan Ö K ve Abdülbaki K tutuklanarak cezaevine gönderildi. Haklarında dava açılan iki sanığın Kocaeli beşinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanmasına devam edildi. Mahkeme heyeti tutuklu sanık Emirhan Ö K'nin başka bir suçu işlemekten kaynaklanan infialle öldürme suçundan hakkında takdiri indirim uygulanarak ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası yerine müebbet hapis cezası verildi. Tutuksuz sanık Abdülbaki K'nin üzerine atılı başka bir suçu işleyememekten kaynaklanan infialle öldürme ve nitelikli yağma teşebbüs suçlarından delil yetersizliğinden beraatine karar verildi.
Çok da yaşlı değil, yaşlı.